Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Durakheven oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Bu arada ben en son Brookhaven'da bir video görmüştüm de onu deliyordum, o yüzden karakterim böyle. Benim karakterim böyle, hemen ben de böyle çekeyim videoyu dedim. <clears throat> Biliyorsunuz ki arkadaşlar, böyle bir araba çağırırsınız. Ondan sonra ama böyle başka bir araba, bir tane daha çağır. Şundan çağırmak istediğinizde mesela bakın bu gidiyor ya. Ve bu serverlarda aynı kişi üç tane araba çağırabiliyor önce. Ama ben size bunu gösteremeyeceğim. Akdeniz'in abi en son attığı videomu, başka videosu var mı bilmiyorum. Bir videosunu da görebilirsiniz. Göstereceğim. Başka bir şey daha var. Aa, biri buraya bakın kamp kurmuş. Neyse biz buradan gidelim. Şimdi bir <coughs> R P evi göstereceğim size arkadaşlar. Bu R P evinin amacı ise aslında çok da R P evi denilemez. Böyle geliyorsunuz burada el alta. Böyle bir kale gibi ev var. Çok da aslında kale değil. Denilemez arkadaşlar. Böyle yıkık dökük bir evimiz var arkadaşlar. Bakın burası garaj kapısı. Sonra cama evin burada kapısı var. Gireyim. Arap giremedim. Sonra cima evin burada kapısı var. Hatta arkadaşlar en arkada bile kapısı var evin. Şurada da kapısı var. Şurada da var. Yani şu tarafta da bakın kapımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu evin toplam beş tane mi altı tane mi ne kapısı var. Hatta bunun kapı olduğunu inanmıyorsanız göstereyim. Ama arkadaşlar bu evin çatısı var. Çatısına daha hiç çıkmadım ben. Bugün sizlerle beraber çatıya çıkıyorum. İlk defa sizinle çatıya çıktım bugün arkadaşlar. Ve çatı bomboş. Çatıda hiçbir şey yok. Şuraya girelim. Sonra burası böyle. Sonra şurada ev kontrolleri yapabileceğimiz bir yer var arkadaşlar.
Mesela beyaz buranın ışığını söndürüyor. Sarı şura ve diğer tarafların ışığını. Kırmızı ise ateşi yakıyor. Şimdi biz ışıklarımızı açalım gene. Açamadım. Heh, açıldı. Işıklarımızı açtığımıza göre arkadaşlar. Şimdi bakın burada elimizi yıkayabildiğimiz bir mutfağımız var.
Elini yüzünü yıka sen.
Ya video çekiyorum. Ama arkadaşlar mutfağımızda buzdolabımız yok. Sonra burası açılıyor. Bakın. Burası bir hastane. Hastane olmasın hastane de. Artık hastane değil. Artık bir artık bir laboratuvar. Tamam. Bakın burası da laboratuvarımız arkadaşlar. Böyle burada bir yerimiz var. Böyle bir yer. İksirler, ceset, deney yapılmış bitkiler. Burası çok korkunç bir yere benziyor arkadaşlar. Ben sonra bu makinenin, şu makinenin ve buradaki mikroskopun yanındaki şeyin çubuk kubu olan şeyi anlamadım. Arkadaşlar. Eğer ki siz anladıysanız lütfen yorumlara ne yazın. Yazın ki ben de bileyim ve başkaları da öğrenebilsin sizin sayenizde. Ama şu püskürtme olayını nasıl yapmışlar sizce arkadaşlar? Bir de burada sığınak var ama sığınağı ben yapamıyorum. Bunkere. Bende olmuyor bunker. Bir de arkadaşlar ben çok uzun süredir Brookhaven'a gelmiyordum. Ve en son girdiğimde çok güzel bir güncelleme gelmişti. Bakalım onun arabaları hala alın, yumurta toplamadan alınamıyor mu? Bakın şu arabalar vardı sonra arkadaşlar, bakalım. Bakın ben bunu almıştım. Acaba bunları açmış mı oyun?
Yok, açmamış. Sonra bir de güncellemeyle gelen arabaları size göstereyim. Bakın. Şöyle şurada bir tane uzun araba var bakın. Mesela nasıl gösterebilirim size? Şurada kilitlerin olduğu satırda ikinci. Ondan sonra altlara iniyoruz. Bakın burada bir tane offroad aracı var. Hemen polis arabasının üstünde polis şeyini, motorunu. Ondan sonracığıma şöyle bir arabamız eklenmiş arkadaşlar. Hatta bunun üstüne biraz daha yukarı çıktığımızda bir tane Mini Cooper eklenmiş arkadaşlar. Mini Cooper. Ve biraz daha yukarı çıktığımızda ise minibüs eklenmiş. Keşke bir R P server şu anda sahibi olabilseydim arkadaşlar ama olamıyorum. Olsaydım size o üç arabayı yan yana koyar gösterirdim. Böyle bir şey var gerçekten arkadaşlar. Bir de eğer ki arkadaşlar ben şu en küçük arabanın yumurtalarının yeri, daha diğerlerini hiç bulamadım. En küçük arabanın yumurtasının yerini göstermemi isterseniz ayrı ayrı dört tane video yapabilirim. Sizler için arkadaşlar. Şimdilik ama bizden bu kadar. Bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay.